Bir an gelir, o an senin için orada yanında biri olsun istersin. Hayatını güzelleştiren, ilham veren, yüreklendiren, sevgi dolu, fedakar ve korkusuz biri. Biz, biz sana güç, özgürlük ve güzellik vermek için varız. Derinde, çok daha derinde, hayata anlam katan bir güzellik. Bizim bir amacımız var. Bütün kadınlara güç ve ilham kaynağı olmak. Çünkü amacı olan kadınlar birlikte harikalar yaratırlar. Avon. Bir amaç için güzellik.